Merhaba arkadaşlar, bugün uzunluk ve metne çevir kavramlarından bahsetmeye çalışacağım. Uzunluk kavramımız bir ifadeyi kaç harften veya boşluktan, noktalamadan oluştuğunu bize gösterecek. Şöyle hesaplayalım. Furkan altı, Akif dört, on, İşlek beş, on beş tane ifademiz var. Aynı zamanda Akif ile İşlek arasında bir boşluk, Furkan ile Akif arasında bir boşluk, toplam on yedi tane ifademiz var. Bana bunu verecek mi? Uzunluk, metni seçiyorum, Enter diyorum ve veriyorum. Aynı şekilde diğer metinler için de aşağı tutup yapabilirsiniz. Diğer bahsetmek istediğim nokta metne çevir. Metne çeviri nasıl yapacağız? yirmi dokuz Ekim bin dokuz yüz yirmi üç. Ben bunda noktalar kalksın. Ee, Ekim rakamla değil de harflerle yazılsın istiyorum. Eşittir diyorum. Metne çevir. Bu ifadeyi metne çevireceğim. Noktalı virgül koyuyorum. Bakın burada zaten belirtmiş. Değeri seç. Noktalı virgül koy. Biçim metnini seç. Biçim metnini seçerken çift tırnak ifadesini kullanıyorum. Ee, daha sonrasında hangi biçimde yapacağım? Gün gün, ay ay ve yıl yıl biçiminde yapacağım. Enter'lıyorum. Burada dikkatinizi çeken şey büyük ihtimal neden dört tane A koyduğumdur. Çünkü aynı normalde iki tane konulması gerekiyor. Çünkü e, iki rakamdan oluşuyor. Ben bunu eğer iki tane koyarsam Ekim olarak değil direkt on olarak yazacak. Excel'in böyle bir formatı var. üç tane koyarsam bu sefer de aynı kısaltılmışı, yani eki diye yazacak. Gördüğünüz gibi. O yüzden klasik format dört. Şimdi ben elimde altı bin üç yüz var. Ben bunu T L cinsinden yazmak istiyorum. Metni çevir diyorum. Değerim burada. Noktalı virgül koyuyorum. Çift tırnak açıyorum. T L işaretimi koydum alt G L T'ye basarak. Ondan sonra tam boşluk koydum. Ve diyorum ki bu ifade T L'den sonra benim atadığım değer, yani şu değer gelsin. O yüzden bu ifadeyi kullanıyorum. Kapattım bu çift tırnağı. altı bin üç yüz T L. Peki ben bunu Koymadan yapsaydım, gördüğünüz gibi sadece T L ifadesini kullanacaktım. Ne yapayım? Ee, elimde küsuratlı bir sayı var. Yine T L cinsine çevireceğim. Bunu nasıl yapacağım? Eğer ben bu ifadeyi olduğu gibi çekersem küsuratı göstermedi. Çünkü ben burada bilinmeyeni tek atadım. Bilinmeyen sayısını arttıralım. Mesela bir tane daha koyalım. Bu sefer ne olacak biliyor musunuz? Virgülden sonra bir tane bilinmeyen atacak. Yani bu altı bin üç yüz nokta üç olarak gidecek. Bakalım. Aynen tam olarak öyle oldu. O yüzden kaç tane bilinmeyen istiyoruz? Mesela virgülden sonra iki basamak. Bir tane daha koyuyorum. altı bin üç yüz nokta yirmi beş.